Herkese merhabalar. Ben VETYALOVA Veteriner Kliniği Veteriner Hekimi Samed Aydındoğan. Havaların ısınması ve güzelleşmesiyle birlikte ağaçlarımız çiçek açtı, park ve bahçelerimiz yeşillendi. Bu durumlar oldukça da tabii biz kedi ve köpeklerimizi açık alanlara çıkartmaya başladık. Tabii sevimli dostlarımız da bu açık alanlara çıkmaktan çok memnun ve mutlu bizler gibi. Ama tabii bunların kötü sonuçları da olabiliyor. Çünkü özellikle bu mevsimlerde olan Mayıs 15'ten başlayıp Eylül sonuna kadar dikkat etmemiz gereken özellikle mevsim kaynaklı sorunlarımız olabiliyor. Bu sorunlarımızın sebeplerinden bir tanesi alerji. Alerji bu mevsimlerde çok sık olur. Mevsimsel alerjiler özellikle. Diğer sorunlarımızdan bir tanesi de park ve bahçelere çıktığımızda havaların da tabii böyle şekillenmesinden kaynaklı oluşan bir pisi pisi otu dediğimiz bir ot. Kedi ve köpeklerimiz bir şekilde bu ota maruz kalıyorlar. Pisi pisi otu dediğimiz ota. Ve bu otun da şöyle bir sıkıntısı var. Bu ot yeri geliyor patilerine, yeri geliyor burunlarına, ağızlarına, gözlerine, kulaklarına bu otlar girebiliyor. Öncelikle yapmanız gereken şeylerden en iyisi, özellikle dışarıdan getirdiğiniz dostunuzu eve aldığınızda ilk yapmanız gereken şey üstünü başını güzelce, ayaklarını, patilerini, gözlerini, kulaklarını kontrol etmeniz. Eğer ki uzakta, yani dışarıda dediğimiz, tabir ettiğimiz dışarıdaysa eğer bu ot, bunu bir cımbız yardımıyla ya da elinizle alabiliyorsanız bundan hayvanınızdan uzaklaştırmanız. Eğer ki içeriye girmiş ya da kulak içine ya da göz içine ya da atıyorum pati işlerine, pati aralarında da çok fazla girebiliyor bu ot. Bu durumlarda da veteriner kliniğine başvurmanız gerekir. Bu ot girdiğinde ne olur? Kulakta aşırı derecede kulak sallaması yapabilir. Hayvan rahatsız olur, kaşıma yapabilir. Yeri geldiğinde ilerlediyse eğer kanama yapabilir. Gözde aynı şekilde gözde kanamalar yapabilir. Gözden çıkartmak gerekir. Ya da pati altlarına girdiği noktada deriye komple girip bu sefer operatif müdahaleyle, yani operasyonla çıkartmamız gerekebilir. Bu noktalarda da en dikkat etmeniz gereken şey, en önemlisi, dışarı açık alana çıkartıyoruz. Evet, seviyoruz ama bu çıkarttığımız noktadan sonra eve geldiğinde ilk kontrolü kendimizin yapması. Bu ot daha ilerlememişken en azından kendimiz tespit etmemiz, sonrasında da veteriner kliniğine götürmeniz ve bu şekilde kontrollerinin sağlanması. Yani bu otu fark etmedik, sonradan fark ettik. Atıyorum köpek kulak kaşımayla başladı, aşırı şekilde kulak sallamalar oldu ya da gözde kanlanma oldu, fark edilmedi gözle baktığımızda, ya da atıyorum pati altına girdi. Herhangi bir deride olduğu noktada aşırı derecede yangı yapabiliyor, büyük deri problemleri yapabiliyor. Kulakta olduğu noktada orta kulak, iç kulak iltihaplarına neden olabiliyor. Kulak zarına kadar gittiğinde sıkıntılar oluşturabiliyor. Gözde olduğu noktada da aynı sebeplerle çok sorun yaşanabiliyor.